Geçmişi 6000 yıl kadar öncesine uzanan Seyitgazi ilçesi, tarihinden aldığı manevi güçle geleceğe kendini hazırlamaktadır. Milattan önce sırasıyla Hitit, Frig, Lidyalıların egemenliğine giren bu yerleşim yerinde milattan sonra Makedon Krallığı ve Roma İmparatorluğu hüküm sürmüştür. 1084 yılında Selçuklu Devleti tarafından fethedilen Seyitgazi ilçesi o tarihten sonra Müslüman yurdu olmuştur. Stratejik bir öneme sahip olan bu ilçe, bağlı olduğu Eskişehir'e 43 kilometre uzaklıkta bulunmaktadır. Doğanın cömert davrandığı Seyitgazi beldesi, verimli ovalara ve dere yataklarına sahiptir. Tabiatın tüm renklerinin canlı olduğu ilçede birçok doğal güzellik bulunmaktadır. Seyitgazi ilçesinin her karışında tarihin görmüş olduğu en büyük medeniyetlerin izleri vardır. Frig Vadisi'nde bulunan Mezar Anıtı, Doğanlı Kale, Aslanlı Mabet, Hamamkaya, Akpare Kale insanı adeta tarih öncesi dönemlere götürmektedir. Türk akıncıların fethinden sonra yine bu ilçede İslam mimarisinin en güzel örnekleri yer almıştır. Melik Gazi Türbesi, Şeyh Şücaettin Türbesi, Üryan Baba Türbesi, Himmet Baba Türbesi, Selçuklu Hamamı Türk İslam mimarisinin en güzel örneklerindendir. İlçede bulunan bir diğer eser başlı başına tarihin ta kendisidir. Selçuklu zamanında temelleri oluşturulan, Osmanlı ile gelişen, Cumhuriyetle yenilenen Anadolu'nun incisi Seyitgazi Külliyesi.
Senle Muhammed'in tacını alan Ey Seyyidi Battal Gazi, Hak seni övmüş yaratmış. Deden Haydar Kerrar'dan sana bir ünvan bırakmış. Gelip türbene yüzler sürelim. Edeb yahu ile, edeb yahu ile yanına girelim. Medet ey, ey aman aman.
8. yüzyılda Anadolu'ya akınlar düzenleyen İslam ordularının komutanı Battal Gazi'nin sandukasının da bulunduğu bu külliye ilk günkü ihtişamıyla ayakta durmaktadır. Seyitgazi Külliyesi'nin ilk hali Anadolu Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın annesi Ümmühan Hatun tarafından 13. yüzyılda yaptırılmıştır. Ümmühan Hatun o dönemin ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak külliyenin içerisinde türbeyle birlikte bir hamam ve bir cami yaptırmıştır. Seyit Battal Gazi'nin türbesi etrafında şekillenen külliye, yaptırıldığı dönemin klasik mimari özelliğini yansıtmaktadır. Gördüğü bir rüya uğruna Seyit Battal Gazi için türbe inşa ettiren Ümmühan Hatun vefat ettiğinde, Konya'dan cenazesi külliyeye getirilerek buraya defnedilmiştir. 1. Gıyasettin Keyhüsrev tarafından inşa ettirilen Ümmühan Hatun Medresesi ve türbesi, külliyenin önemli yapılarındandır.
Medrese içerisinde yer alan Ümmühan Hatun Türbesi, çeşitli restoreler geçirmiş olsa da orijinal halini korumaktadır. Külliyenin 13. yüzyılda yaptırılan bir diğer yapısı Kadıncık Ana Türbesi'dir. Ümmühan Hatun'un hizmetinde bulunmuş Kadıncık Ana için yaptırılan türbe, dikdörtgen planlı olup tek katlıdır. Seyitgazi Külliyesi'nin içerisinde yer alan Mihaloğulları Türbesi'nin inşa kitabesi olmadığı için kesin tarihi bilinmemekle birlikte yan kaynaklardan 1511 yılında yaptırıldığı tahmin edilmektedir. Mimari özelliklerinden Anadolu Selçuklu dönemine ait olduğu bilinen bir diğer türbe de Kesikbaşlar Türbesi'dir. Döneminin figürlerini özgün süslemeleriyle ortaya koyan türbe içerisinde iki adet sanduka bulunmaktadır. Seyitgazi Külliyesi'nin kuzeyinde yer alan türbe, Kutluca Baba olarak bilinen Çoban Dede Türbesi'dir. Türbenin Osmanlı döneminde inşa edildiği düşünülmektedir. Mihaloğlu Ali Beyoğlu Mehmet Bey tarafından 1511 yılında yapımına başlanıp bir yıl sonra bitirilen Bektaşi Dergahı bir diğer yapıdır. Dergahın hemen yanında bulunan fırın ve aşevi, külliye içerisinde yaşayan dervişlerin yemek ihtiyacını karşılamak için yapılmıştır. Çilehaneler, müderris odaları, medrese odaları, türbedar odası gibi birçok yapıya sahip olan Seyitgazi Külliyesi'nin en önemli yapısı 1. Gıyasettin Keyhüsrev tarafından yaptırılan 16. yüzyılda Osmanlı Padişahı II. Beyazıt tarafından onarılan camidir. Yüzyıllarca ayakta kalabilmiş bu mekanlar birçok yenileme çalışması geçirmişlerdir. Son olarak 2007 yılında başlayan Eskişehir Valiliği ve Seyitgazi Kaymakamlığı'nın büyük çabalarıyla bugünkü haline getirilmiştir. Seyitgazi ilçe sınırları içerisinde bulunan Seyitgazi Külliyesi, yıllar içerisinde Anadolu İslam medeniyetinin sembolü olmuştur. Bu külliye sadece basit yapılardan değil, tarihimizin manevi şahsiyetlerine ebedi istirahatgah olmuş, manevi gücünü buradan almıştır.
Seyitgazi Külliyesi, dünya durdukça Türk İslam medeniyetinin simgesi olarak hep ayakta kalacaktır.